Yaş üzüm kurutulduğunda ağırlığının %40'ını, yaş incir kurutulduğunda ise ağırlığının %30'unu kaybetmektedir. Aşağıdaki tablo ile verilen yaş üzüm ve yaş incir kurutularak bir karışım elde ediliyor. Oluşturulan bu karışım %40 kar ile satıldığına göre karışımın kilogram satış fiyatı kaç TL'dir? Tabloya baktığımızda 30 kilogram yaş üzüm ile 20 kilogram yaş incirin karıştırılarak bir karışım oluşturulduğunu görüyoruz. Yaş üzümün kilogram fiyatı 4 lira ve karışıma 30 kilogram yaş üzüm koyduğumuza göre 4 çarpı 30'dan yaş üzümün toplam bedeli 120 TL olur. Ve yaş incirin kilogram fiyatı 6 TL ve karışıma da 20 kilogram koyduğumuza göre 6 çarpı 20'den yaş incirin toplam bedeli de 120 TL olur ki o halde karışımın toplam bedeli 120 artı 120'den 240 TL'dir. Yani 240 TL vererek bir karışım oluşturduk. Bu yaş üzüm ve yaş incirin kurutularak bir karışım elde edildiği ifade edilmiş ki yaş üzümün kuruduğunda ağırlığının %40'ını ve yaş incirin de kuruduğunda ağırlığının %30'unu kaybettiği belirtilmiş. O halde kuruma sonrasında yaş üzümün ve yaş incirin ne kadar kaldığını hesaplayalım. Yaş üzüm kuruduğunda ağırlığının %40'ını kaybediyorsa geriye %60'ı kalıyor demektir. Ve karışıma 30 kilogram yaş üzüm kattığımıza göre ve bunun geride %60'ı kaldığına göre 30 çarpı 60 bölü 100'den birer sıfır buradan, birer sıfır da buradan sadeleştirdiğimizde 30 kilogram yaş üzümün kuruması sonrasında 18 kilograma düştüğünü anlıyoruz. Ve yaş incirin kuruması sonrasında ağırlığının %30'unu kaybettiği ifade edilmişti ki bu geriye %70'inin kaldığı anlamına gelir. Yaş incirden karışıma 20 kilogram katmıştık. O halde bunun %70'i geride kaldığına göre %70'ini hesaplarsak birer sıfır buradan, birer sıfır da buradan sadeleştirdiğimizde yaş incirin 14 kilogram kaldığını anlıyoruz. O halde kuruma sonrasında 18 artı 14'ten elimizdeki karışımın 32 kilogram olduğunu anlıyoruz. Oluşturulan bu karışım %40 kar ile satılmış. Karışımı hazırlarken 240 TL vermiştik. %40 kar elde ettiğimize göre o halde 240 TL'nin %40 karlı durumunu hesaplarsak 240 çarpı 100 artı 40 bölü 100'den 240 çarpı 140 bölü 100 Birer sıfır buradan, birer sıfır da buradan sadeleştirdiğimizde 24 çarpı 14'ten karışımın satılmasından 336 TL kazanıldığını anlıyoruz. Kurutularak 32 kilograma düşen bu karışımı satarak 336 TL kazandığımıza göre 32 kilogramı satarak 336 TL kazandığımıza göre bu karışımın 1 kilogramı kaç TL olur? Bunun için 336'yı 32'ye böldüğümüzde 336'yı 16'ya böldüğümüzde 21, 32'yi 16'ya böldüğümüzde 2, böylece 21 bölü 2'den satılan karışımın 1 kilogramının 10,5 liraya satıldığını elde etmiş oluruz. Bir toptancı sattığı bir ürün için aşağıdaki gibi iki farklı kampanya düzenlemiştir. Birinci kampanya 100 adet ve üzeri alışverişlerde 100 tanesi bedava, kalan ürünler %25 indirimli. İkinci kampanya 1200 adet ve üzeri alışverişlerde tüm ürünler %30 indirimli. Berk bu toptancıdan 1200'den fazla ürün almıştır. Berk'in ödeyeceği ücret her iki kampanyaya göre de birbirine eşittir. Buna göre Berk kaç adet ürün almıştır? Berk'in satın aldığı ürünlerden bir tanesinin fiyatının 100 lira olduğunu düşünelim. Berk kaç adet ürün almıştır? X tane ürün aldığını düşünelim. Aldığı ürün sayısının 1200'den fazla olduğu ifade edildi. Her iki kampanyaya göre de ayrı ayrı ödeyeceği tutarı hesaplamaya çalışalım. Birinci kampanya 100 adet üzeri alışverişlerde 100 tanesinin bedava olduğu ifade edildiğine göre ve Berk de x tane ürün aldığına göre geriye kalan x eksi 100 tane ürünün ücretini ödeyecek. Kalan ürünleri, yani bu ürünleri %25 indirimli olarak alacakmış. Bir ürünün fiyatı 100 lira olduğuna göre bunun %25 indirimli fiyatını hesaplarsak 100 çarpı 100 eksi 25 bölü 100'den yüzleri sadeleştirdiğimizde bir ürünü 75 liradan alacağını anlıyoruz. X eksi 100 tane ürün aldığına göre ve bir ürünün fiyatı da 75 TL olduğuna göre ödeyeceği toplam tutar x eksi 100 çarpı 75 lira olur. Şimdi ikinci kampanyaya bakalım. 1200 adet ve üzeri alışverişlerde tüm ürünler %30 indirimli. Berk de 1200'den fazla ürün almıştı. O halde aldığı tüm ürünleri %30 indirimli alacak. Berk'in x tane ürün aldığını ifade etmiştik. Bu x ürün tamamını %30 indirimli alırsa bir ürünün fiyatını hesaplayalım. 100 liraydı. %30 indirimli olarak alacağına göre çarpı 100 eksi 30 bölü 100'den yüzleri sadeleştirdiğimizde bir ürünü 70 liradan satın alacağını anlıyoruz. O halde x tane ürün aldığına göre ve bir ürünün fiyatı da 70 lira olduğuna göre ödeyeceği toplam para x çarpı 70 lira olur. Ve her iki durumda da Berk'in ödeyeceği ücretin eşit olduğu ifade edildiğine göre bunları birbirine eşitlersek 75'i 5'e böldüğümüzde 15, 70'i 5'e böldüğümüzde 14, 15'i dağıttığımızda 15x eksi 1500 eşittir 14x'ten x'i yani Berk'in satın aldığı ürün sayısını 1500 olarak elde etmiş oluruz. Bir sinema salonu işletmecisi bilet fiyatlarını belirlemek için 3 farklı plan belirlemiştir. Birinci planda elde edilecek gelir, ikinci planda elde edilecek gelirden 200.000 TL fazladır. Buna göre üçüncü planda elde edilen gelir kaç TL'dir? Bir bilet fiyatının 100x TL ve seyirci sayısının da bilet fiyatının 100x TL olması durumunda 100y olduğunu düşünelim. Birinci planda bilet fiyatını değiştirmeyelim. Böylece seyirci sayısı da değişmez deniyor. Bu durumda elde edilecek toplam geliri hesaplarsak bir biletin fiyatı 100x ve seyirci sayısı da 100y olduğuna göre 100x çarpı 100y'den toplam gelir 10.000 xy olur. İkinci durumda bilet fiyatını %20 azaltalım deniyor. Bilet fiyatı 100x'ti. Bunu %20 azaltmamız halinde 100x çarpı 100 eksi 20 bölü 100'den yüzleri sadeleştirdiğimizde bir biletin fiyatının 100 eksi 20'den 80x'e düşeceğini anlıyoruz. Bu durumda seyirci sayısının %20 artacağı ifade edilmiş. Seyirci sayısı 100y idi. Bunu %20 artırırsak 100y çarpı 100 artı 20 bölü 100'den yüzleri sadeleştirdiğimizde seyirci sayısının 120y'ye çıkacağını anlıyoruz. Bu durumda elde edilecek toplam gelir için bir biletin fiyatı 80x ve toplam seyirci sayısı da 120y olduğuna göre 80x çarpı 120y'den 9600 xy olacağını elde etmiş oluruz. Ve bize birinci planda elde edilecek gelirin ikinci planda elde edilecek gelirden 200.000 TL fazla olduğu ifade edildi. Birinci planda biz 10.000 xy gelir elde edileceğini hesaplamıştık ve ikinci planda da 9600 XY. O halde birinci planda elde edilecek gelir eşitmiş ikinci planda elde edilecek gelirden 200.000 TL fazla. Buradan 9600 XY'yi 10.000 XY'nin yanına gönderdiğimizde 400 XY eşittir 200.000'den 2 0 buradan 2 0 da buradan atarsak ve 2000'i de 4'e bölersek XY'nin 500 olduğunu elde etmiş oluruz. Üçüncü plana baktığımızda bilet fiyatını %20 artıralım deniyor. Bir biletin fiyatı 100x'ti. Bunu %20 artırdığımızda 100x çarpı 100 artı 20 bölü 100'den yüzleri sadeleştirdiğimizde bir biletin fiyatının 120x'e çıkacağını anlıyoruz. Bu durumda seyirci sayısının %50 azalacağı ifade edilmiş. Seyirci sayısı 100y idi. Bunu %50 azaltmamız durumunda 100y çarpı 100 eksi 50 bölü 100'den 100y yüzleri götürürsek 100 eksi 50, buradan seyirci sayısının da 50y'ye düşeceğini anlıyoruz. Bu durumda elde edilecek toplam gelir 120x çarpı 50y'den 6000 xy olur ki xy'yi de 500 olarak bulduğumuza göre 6000 çarpı 500'den xy'nin yerine 500'ü yazdık. Üçüncü planda elde edilecek gelirin 3 milyon TL olduğunu elde etmiş oluruz. Bir tekstil atölyesinde üretilen ürün sayısı, çalıştırılan işçi sayısı ve toplam maliyet arasında aşağıda verilen doğrusal bağıntılar vardır. Atölyede 40 kişi çalıştığına ve üretilen her ürün 0,8 TL'ye satıldığına göre zarar kaç TL'dir? Soldaki grafiğe baktığımızda işçi sayısı ile ürün sayısının arasındaki ilişkinin verildiğini görüyoruz. Atölyede 40 kişi çalışıyormuş. O halde acaba bu 40 kişi kaç tane ürün üretmekte? 40 kişinin ürettiği ürün sayısı kaçtır? Bunun için şu şekilde düşünebiliriz. İşçi sayısının sıfırdan 80'e çıkması durumunda, yani işçi sayısının 80 kişi artması durumunda üretilen ürün miktarı 100'den 600'e çıkmış. Yani 500 artmış.
İşçi sayısı 80 arttığında ürün miktarı 500 artıyorsa, şimdi işçi sayısının sıfırdan 40'a çıktığını düşünürsek, yani 40 kişi arttığını düşünürsek, üretilen ürün miktarı ne kadar artacak? Artış miktarına x diyelim. Yeniden ifade edersek, işçi sayısı 80 arttığında üretilen ürün miktarı 500 artıyorsa, işçi sayısı 40 arttığında üretilen ürün miktarı kaç artar? Buradan orantıyı şu şekilde değerlendirebiliriz. İşçi sayısının yarıya indiğini görüyoruz. O halde üretilen ürün miktarı da yarıya inecektir. 500'ün yarısı 250 olduğuna göre o halde üretilen ürün sayısının 250 artacağını söyleyebiliriz. Üretilen ürün miktarı başlangıçta 100 olduğuna göre 250 artacağına göre 100 artı 250'den bu 40 kişinin 350 ürün ürettiğini elde etmiş oluyoruz. Ve üretilen her bir ürün 0,8 TL'ye satıldığına göre buradan elde edilecek toplam parayı hesaplamak için 350 çarpı 0,8 yaparsak 350 çarpı 8 bölü 10'dan birer sıfır sadeleştirdiğimizde 8 çarpı 5 40, elde var 4, 8 çarpı 3 24, 4 elde kazanılan paranın 280 TL olduğunu hesaplamış oluruz. İkinci grafiğe baktığımızda işçi sayısı ile toplam maliyet arasındaki ilişkinin verildiğini görüyoruz. Atölyede 40 kişi çalışıyordu. O halde bu 40 kişinin toplam maliyetini elde etmeye çalışalım. Yine soldaki grafikteki gibi bir orantı kuracağız. İşçi sayısının sıfırdan 10'a çıkması durumunda, yani işçi sayısının 10 artması durumunda maliyete baktığımızda maliyetin de 20'den 100'e çıktığını görüyoruz. Yani maliyette 80 artmış. O halde işçi sayısı 10 artarken maliyet 80 artıyor. İşçi sayısının 40 olduğunu biliyoruz. 40'ı buralarda gösterelim. Bu durumda 0'dan 40'a, yani işçi sayısı 40 artarken işçi sayısının 40 olması durumunda maliyeti de gösterirsek, maliyetin de burada olduğunu düşündüğümüzde maliyet ne kadar artar? Buradan buraya kadar arttı.
Buna da Y dersek, orantımızı yeniden okursak, işçi sayısının 10 artması durumunda maliyet 80 artıyorsa, işçi sayısının 40 artması durumunda maliyet ne kadar artar? Buna Y dedik. Buradan işçi sayısının 4 katına çıktığını görüyoruz ki maliyet de 4 katına çıkacaktır diyebiliriz. O halde 80 çarpı 4'ten maliyetin 320 TL artacağını elde etmiş oluruz. Maliyetin başlangıcında 20 olduğunu görüyoruz. O halde 320 artarsa 20 artı 320'den maliyetin 340 TL'ye çıkacağını elde etmiş olduk. O halde bu atölyede 340 TL'ye mal olan bu ürünlerin satışından 280 TL kazanıldığına göre zarar elde edildiğini görüyoruz. Kazanılan para maliyetten daha az olmuş. Peki ne kadar zarar olmuş? 340'tan 280'i çıkardığımızda yapılan zararın 60 TL olduğunu elde etmiş oluyoruz. Yapılan zarar 60 TL'dir. Kitaptaki çözümde 340'tan 280 çıkarılırken 60 yerine 160 yazıldığını görüyoruz. Çıkarma işleminin doğru cevabı 60 olduğu için cevabın 60 olduğunu düşünüyorum.